Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan veri toplama ve değerlendirme ile ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, kalem üreten bir firma öğrencilerin kalem alma alışkanlıkları ile ilgili bir anket düzenliyor. Firmanın oluşturacağı ankette aşağıdaki sorulardan hangisini sorması uygun olmaz demiş. Şimdi arkadaşlar kalem üretimi ile ilgili, kalem alma alışkanlığı ile ilgili diyor. Hangisi uygun değildir diyor. Hangi tür kalem kullanırsınız? Bu olabilir arkadaşlar. Hangi kitap türüne ilgi duyuyorsunuz? Bu olmaz. Kalemle ilgili bir araştırma ise kitapla ilgili bir soru sorulması yanlış olur, uygun olmaz. Kalem alırken nelere dikkat ediyorsunuz? Bu da olabilir. A olur dedik, C olur dedik. D, hangi renkte kalemleri tercih ediyorsunuz? Bu da olabilir. B şıkkı uygun olmaz. İkinci sorumuz, aşağıdaki araştırma sorularından hangisi iki farklı model otomobilden hangisinin daha iyi olduğunu belirlemek için kullanılmaz demiş. 2019 yılında hangisi daha çok satmıştır? Şimdi arkadaşlar bunu iki otomobil kıyaslamak için soramayız. Burada satışlarla hani otomobilin iyiliğiyle yani hangisinin daha iyi olduğu ile ilgili A şıkkı olamaz. Diğerlerine bakalım. Hangisinin yakıt sarfiyatı daha azdır? Yani hangisi daha iyidir? Hangisi daha sağlamdır? Yani hangisi daha iyidir? Hangisi daha konforludur? Yani hangisi daha iyidir diyebiliriz. A şıkkı olmaz. Üçüncü sorumuz, üzerinde araştırma ya da deney yapılacak gruba örneklem denir. Bir kozmetik firması hangi model saç spreyinin daha çok tercih edildiğini araştırmak için aşağıdakilerden hangisini örneklem olarak kullanabilir demiş. Şimdi arkadaşlar saç spreyini en çok kim kullanır? Doktorlar, mühendisler, öğretmenler değil. En çok kimin işine yarar? Kuaförlerin işine yarar. Onun için örneklem olarak kuaförlerin seçilmesi daha uygundur. Dördüncü sorumuz <clears throat> aşağıdaki sütun grafiğinde bir okulda bulunan 6A ve 6B sınıfı öğrencilerinin yapılan deneme sınavında ders bazında ortalama doğru sayıları verilmiştir. Grafiğe göre 4 ve 5. soruları yanıtlayınız demiş. Şimdi 4. soruda diyor ki her iki sınıfın da en az başarılı olduğu ders hangisidir? Şimdi baktığımız zaman yani doğru sayıları ise eğer arkadaşlar matematik dersinde en az doğruyu matematik dersinde yapmışlar. Yine diğer derslerde de yapmışlar ama bence en az başarılı oldukları ders matematiktir diyoruz. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Türkçe dersinden 6B sınıfı daha başarılıdır. Bakalım arkadaşlar, Türkçeden 6B'ye daha başarılıdır. A şıkkı doğru.
Sosyal bilgiler dersinden 6A sınıfı daha başarılıdır. Sosyal bilgilerden 6A, evet 6A, bakın şu benekli olan daha başarılıdır. 6A sınıfının fen bilimleri dersinden doğru sayısı 6B sınıfından bir fazladır. Şimdi 6A 6B'den bir fazla diyor. Evet, 12, 11 bir fazla. 6B her dersten 6A'dan daha başarılı olmuştur diyor. 6B hangisi arkadaşlar? Kırmızı olan 6A'dan daha başarılı olmuş diyor ama mesela fende daha başarısız. Sosyal bilgilerde daha başarısız. 5. sorumuzun cevabı D şıkkı. Evet, 6. sorumuz aşağıdakilerden hangisi bir araştırma sorusu olabilir? Türkiye'nin başkenti neresidir? Arkadaşlar bir sorunun araştırma sorusu olması için birden fazla cevap verilmesi gerekiyor. Türkiye'nin başkenti neresidir sorusuna tek bir cevap Ankara deriz. Ege bölgesinde matematik dersinden en başarılı il hangisidir? Şimdi bunda bir araştırma yapmak gerekir arkadaşlar. Yani birkaç il arasında araştırma yapılıp başarılı il bulunabilir. C şıkkı Türkiye'de Profesyonel Futbol Ligi ne zaman kurulmuştur? Yani bu futbol liginin kuruluş tarihi bellidir. Yani tek bir tarihtir. Bu da olmaz. Atatürk ne zaman doğmuştur? Yine arkadaşlar Atatürk'ün doğum tarihi bellidir. Onun için bu da bir araştırma sorusu olmaz. Yani bunu sorduğunuz zaman tek bir cevabı vardır. Eğer araştırma sorusu olmasını istiyorsanız soru sorulduğu zaman birden fazla cevabının olması gerekiyor. Yedinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi iki veri grubunu karşılaştırmaya yönelik bir soru değildir? İki tane grup olması gerekiyormuş. Sınıfımızdaki kız ve erkek öğrencilerin en sevdiği ders hangisidir? Bakın kızlarla erkekleri karşılaştırmış. Yaz aylarında Muğla ile Antalya'ya gelen turist sayıları kaçtır demiş. Bu bir dursun arkadaşlar. 6A sınıfındaki öğrenciler en çok hangi dersten ödev yapmaktadır? Şimdi şurada Muğla ile Antalya, yine burada da iki veri grubu var arkadaşlar. Bu da değildir. 6A sınıfındaki öğrenciler en çok hangi dersten ödev yapmaktadır? Şimdi burada tek bir 6A sınıfı sorulduğu için iki veri grubu burada yok arkadaşlar. İzmir'deki lise ve ortaokul öğrencilerinin ilgi duyduğu meslekler dediğine göre burada da iki grubu karşılaştırmış olur. Doğru cevabımız C şıkkı. 8. sorumuz yukarıdaki tabloda 2014 ve 2019 yıllarındaki mahalle muhtarlığı seçimlerinde A, B, C kişilerin aldıkları oylar verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar 2014 yılında seçimleri B kişisi kazanmıştır. 2014'te en çok kim almış? B almış arkadaşlar. Bakın A şıkkımız doğru. 2019 yılında seçimleri B kişisi kazanmıştır. Yine bakıyoruz arkadaşlar, 849 oyla yine B kişisi kazanmış. Oyların en çok A kişisi artırmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım 676'dan 759'a çıkmış. 759'dan 676'yı çıkaralım. Kaç kalır? 3 kalır. 15'ten 7 çıktı, 8 kalır. Burada 0 kalır. A kişisi 83 oy artırmış. 49, 25 arkadaşlar çıkaralım. 849'dan 825. Bununki az artış miktarı. 4, 2, 24 kişi artmış. C kişisi de arkadaşlar 837'den şuraya yazalım. 837'den 791'i çıkarıyoruz. Herkesin oyu artmış ama yeterli olmamış. 8, 13'ten 9 çıktı. 4. Burada da 0 kaldı. C kişisi de kaç artırmış? 48 artırmış. Oylar en çok A kişisi artırmıştır diyor. 83, 24, 48. Evet, bu da doğru. Demek ki yanlış olan D şıkkıymış. 2019 yılında seçime katılan kişi sayısı 143 artmıştır diyor. Şimdi burada arkadaşlar toplayalım. 6, 5 daha 11, 1 daha 12, elde var 1, buraya verdik 8, 2 daha 19 daha 19, elde var 1, buraya verelim. 3 kere 21, 22. Burası ne yapar? 2292. Burayı toplayalım. 9, 9 daha 18, 7 daha 25, elde var 2. Burada ne var? 2 var. Şuraya verelim. 5, 10, 4 daha 14. Elde var 1. Buraya verirsek arkadaşlar 3 kere 8 24 yapar. 2445. Onu da şurada çıkaralım. Her yeri karaladık. 2445, 2200, 2292. Şimdi arkadaşlar 5'ten 2 çıktı 3, 14'ten 9 çıktı. Kaç kalır? 5, 3'ten 2 çıktı 1. 153 yapar. Burasına ne demiş? 143 demiş. Yanlış olan D seçeneği. Yani siz normalde bu soruyu çözerken hani buraya kadar diğerlerinin doğru olduğunu buldunuz. D yanlış. Yani üstünde fazla durmadan geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben yanlış olduğunu görmeniz için birazcık ayrıntılı çözüyorum.
9. sorumuz. Evet, yukarıdaki tabloya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bir fabrikada çalışan 2018-2019 yıllarında çalışan kadın ve erkek işçi sayılarıymış tablomuz arkadaşlar. Bakalım. Şimdi 2018 yılında çalışan erkek sayısı kadın sayısından fazladır. 2018 yılında evet erkek sayısı kadın sayısından fazladır. Doğru. 2019 yılında çalışan kadın sayısı bir önceki yıla göre artmıştır. 2019 yılında kadın sayısı artmış diyor. 70 iken 89 olmuş. Doğrudur. 2018-2019 yıllarında çalışan toplam işçi sayısı aynıdır demiş. Toplayalım arkadaşlar. 6, 3 daha 9. Elde yok. 7. Burası ne yapar? 15. 159 yapıyor. Burası ne yaptı arkadaşlar? 9, 6 daha 15. 8, 8 daha 16. Aynıdır demiş ama aynı değil. C şıkkı hatalı. Evet, 2019 yılında çalışan erkek sayısı kadın sayısından 13 azdır demiş. 2019 yılında çalışan erkek sayısı kadın sayısından azdır demiş. Şimdi şunun yanlış olduğunu bulduk arkadaşlar. Bakalım, erkek sayısı kadından azdır. Evet, az. 9'dan 6 çıktı, 3 kaldı. 8'den 7 çıktı, 1 kaldı. Yine bu da doğru arkadaşlar. 10. sorumuz. Şimdi bu soruda arkadaşlar şıklarda bence hata var. Yine birlikte de çözüp bakalım. Yukarıdaki grafikte 6A sınıfı öğrencilerinin katılmış olduğu spor dalları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Basketbol kursuna katılım erkek öğrencilerde daha fazladır. Basketbolda bakın arkadaşlar erkek öğrenciler daha fazla. Voleybol ile yüzme kurslarına katılan kız öğrenci sayıları eşittir. Voleybol ile yüzme kız sayıları, kırmızılar kız arkadaşlar 4'e 4. Şimdi şu doğru, bu doğru. Futbola katılan öğrencilerin sayısı voleybol kursuna katılan kız öğrencilerin 3 katıdır. Şimdi burada arkadaşlar futbola katılan öğrencilerin sayısı. Şimdi futbola katılan öğrencilerin sayısı 4 burada arkadaşlar. 2 de burada. 6. Voleybol kursuna katılan öğrencilerin kız öğrencilerin 3 katı diyor. Şimdi kız öğrenci, şimdi burası 6 arkadaşlar. Burada kız öğrenci sayısı 4. Bence burada kız değil de erkek demesi gerekiyordu. 6, 2'nin 3 katı. Eğer buraya erkek dersek bu şık da doğru oluyor. 6A sınıfının mevcudu 29 kişidir diyor. Şimdi 6 kişi burada. 2, 4, 6 burada. Bakın 6 bu sınıf, bu futbol kursuna giden. 6 burada. Şimdi burası 6, 5 daha 11 burada.
Evet. Burada da arkadaşlar 4, 3 daha 7 kişi de burada. 11, 7 daha 18, 6, 6 daha 12 topladığımız zaman 30 yapıyor. Peki burada ne demiş? 29 kişi demiş. Yine diyorum burada arkadaşlar futbola katılan öğrencilerin sayısı voleybol kursuna katılan kız öğrencilerin 3 katıdır diyor. Burada voleybol kursuna katılan kız öğrenci sayısı 4 olduğu için 3 katı olmuyor. Burada kız yerine erkek demesi gerekiyor. Eğer burayı kız olarak yaparsak C ve D şıklarının ikisi de yanlış oluyor. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan veri toplama ve değerlendirme ile ilgili bir tane test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.